Hello İsmet Yağız. Evet arkadaşlar, merhaba İsmet Yağız. Kendinden büyük kocaman bir otobüse bindi arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz bugün? Eğleniyoruz İsmet Yağız'la. Çok güzel bir gün geçireceğiz. Anne oğul günü yaptık bugün arkadaşlar. Biz oğlumla birlikte eğleneceğiz. Aa, araba yarışındayız İsmet Yağız. Wow, harika bir araba yarışı arkadaşlar. Dikkat et, dikkat et. Korna bas anneciğim, kornaya bas. İsmet Yağız, kaza yapacaksın. Tıra dikkat etsene aşkım. Evet arkadaşlar, güzel bir pazar gününde oğlumla beraber eğleneceğiz. İsmet Yağız, sen merhaba arkadaşlar demedin arkadaşlarına anneciğim. İsmet Yağız. Ha ha ha. Bizimle hiç ilgilenmiyor arkadaşlar. İsmet Yağız kocaman bir tıra bindi ve eğleniyor arkadaşlar. Şimdi birlikte bakalım neye bineceğiz. Ben de oğlumun... Aa! Ya bu büyükler için sanırım İsmet Yağız. Aşkım, büyükler için değil mi? Ben nasıl geleyim buna ya? Anneciğim, bence bu büyükler için. Dur bakalım o zaman kartı nereye koyuyoruz? Aa evet, İsmet Yağız biliyor bunu arkadaşlar. Herhalde böyle mi ya? İsmet Yağız, bu çalışmıyor bence ya. Galiba bozuk aşkım. Basket atmaca mı oynasak birlikte? Ben seni hem yenerim İsmet Yağız. Arkadaşlar, galiba bu bozuktu. <laughs> İsmet Yağız'la birlikte ata mı bineceğiz? Tamam, ben sana yardımcı olayım mı? İsmet Yağız'a yardım edeyim. Ters biniyorsun böyle bu taraftan. Yavaş ol şaşkın çocuk, yavaş. Ama dikkatli ol. Ama yok, bu da bozuk galiba. Kulpları yok ya. İnanamıyorum arkadaşlar. Bugün her şey bozuk mu ne ya? Evet evet, bence bu da bozuk İsmet Yağız. Bari böyle bir resim. Anneciğim, kulpları yok, çalışmıyor. Bozukmuş bugün. Şansımıza bugün her şey bozuk. Hayır bak, burada ipleri yok. Tutunma yerleri yok ya. Olmaz dediler bugün. Aa, öyle olmaz. <laughs> Ata mı sarılacaksın seni şaşkın seni. Annesinin bal oğlu. Dikkatli ol, dikkatli ol. Yardımcı olayım anneciğim. Yavaş. Yavaş bebeğim. Gel bakalım. Şimdi oğlumla devam ediyoruz. Anlayamadığımız bir şekilde bugün bir şeyler bozuk arkadaşlar. Ne yapacağız bilmiyoruz. Evet. Aa bak, burada gel sularla ıslatalım İsmet Yağız. Ha şimdi de motora bindi benim oğlum. Evet, bir motor turu atacağız. Ondan sonra kocaman parka geçeceğiz İsmet Yağız'la birlikte arkadaşlar. İnanamıyorum. Burada bir tane hayalet var. Bir Hulk var. Aa.
Ben buna bineceğim. Hadi bin.
Ya sen bebek misin, öyle konuşuyorsun aşkım ya?
Ben de
Anneciğim gel ileri bakalım. Bence bozuk ya. Ne yapalım böyle her şey bozuk İsmet Yağız ya. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şansımıza bugün her şey bozuk ya. Aa, acaba atlı karınca çalışıyor mu? Ya bu da çok bebekler için ya. Sen bebek misin aşkım ya? Ne yapacaksın atlı karıncayı İsmet Yağız ya? Allah'ım ya, bugün her şey bozuk atlı karıncada. Bilmiyorum, güzel de değil ya. Aa bak arkadaşların neye biniyorlar İsmet Yağız. Evet, İsmet Yağız'ın arkadaşları top atıyorlar ve benim oğlum. Ne yapacaksın anneciğim? Ha, şişirip balon söndürmeceymiş arkadaşlar. Bu da böyle farklı bir oyun. Oğlumla beraber. Tamam. Buraya mı? Bir dakika aşkım. Böyle. Evet, çalıştı. İsmet Yağız'ın şimdi bu yeni oyuncağı çalışacak. Biraz bekliyorsun ama pedallarını çevirmen lazım İsmet Yağız şöyle. Bekle sen dur, ben çevireyim. Ha, yok yok. Makine arızası diyor, baksana ya. Şansımıza bugün her şey arızalı İsmet Yağız ya. Çok saçma, arızalı bir parka geldik arkadaşlar. Bugün bence bu parkın adı Arızalı Park olsun, olur mu İsmet Yağız? Evet, bugün biz Arızalı Park'tayız arkadaşlar. Elimizde attığımız arızalı çıktı bebeğim ya. Evet arkadaşlar, <laughs> kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu da bizim Arızalı Parkımız.